Evet, hipospadias ameliyatı yapacağız. Hipospadias ameliyatı yaparken ne kadar içeride bir hastanın hazırlığında ekip olduğunu görelim. Bu kalabalığın sebebi anestezi de bu ameliyattan sonra ağrı duymaması için Olcay bir kaudal blok yapacak. Yani belden aşağısını uyuşturan bir şey. Olcay ya kısaca ne o? Kaudal bloğu bir iki cümle söyler misin?
Aslında büyüklerde hani ağrısız doğum, ağrısız ameliyat, uyanıklık diye bahsediyoruz ya. Ağrısız doğumun aslında çocuklardaki bir form ama tabii çocukta bunu uyanık tolere edemeyeceği için biz ameliyat sonrası ağrıyı kesmek için uyguluyoruz bunu.
Bu şimdi bize ne kazandıracak? Bu ameliyattan sonra hasta bir de sondasız büyük ihtimalle yapacağız hipospadyası. Hemen taburcu olabilecek. Ameliyat sonrası ağrı hissetmeyecek. Tabii ki iyileşme sürecine de çok ciddi bir katkısı olacak.
Bu aslında cerrahi başarıyı çok artıran bir şey. Çünkü bu ameliyatta cerrahi başarının iyi olması için ameliyat sonrası çocuğun bu ağrıyı hissetmeyip bununla beraber baş etmesi çok önemli.
Tabii çok fazla hareketli olmaması, ağrısı nedeniyle pipisiyle oynamaması gibi birçok avantajını da yine bu kaudal blok bize sağlayacak.
Masaya gösterdim.